Evet, merhaba yengeçler. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bir tatile gitmiştim arkadaşlar. Tatilden döndüm. Son dört burçlar içerisinde yengeçler de kalmıştı. Bu sefer o kayıp zamanımızı e, hemen nasıl desem terazi eşit <laughs> olsun diye e, en son okuyamadığım dört burcu öne aldım. Tamam mı? Onlardan biri de yengeçler. Yengeçlerden sonra da hangi burç kalıyor? Şöyle notlarıma bakayım. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Akrep kalacak. Onu da yine birazdan sizlerle paylaşacağım. Şimdi yengeç burçlarının yirmi yedi Mayıs ile arkadaşlar iki Haziran tarihleri arasındaki tarot yorumunu açmak üzere kartlarınızı karıştırıyorum. Bakalım yengeçleri nasıl bir dönem, nasıl bir hafta bekliyor arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız yaparsanız bizler için çok güzel olur. Şöyle, şöyle. Ve bunun üzerine bir de enerji kartlarından da seçelim yengeçler için. Evet, hangi tarihte arkadaşlar? yirmi yedi Mayıs ile iki Haziran tarihleri arasındaki yengeç burçlarının haftalık tarot yorumuna bakıyorum. Şöyle enerji kartlarını açayım. Bakalım onları neler bekliyor. Evet. Çok güzel. Hemen şöyle kartlarınızı açıyorum. Nasılsınız yengeçler? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Oo, çok iyi. Kartlarınız harika çıkıyor. Muhteşem. Evet. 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 Çok güzel. Tırnaklarım kestiğim için arkadaşlar zor tutuyorum. Kusura bakmayın. Böyle videoda da uğraşmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Evet. Şimdi yengeç burçlarını neler bekliyor arkadaşlar? Karışık söyleyeceğim. Konu konu girmeyeceğim. Bir başlık yapmayacağım. Ee, her an konu değişebilir. Gördüğümü aynen size yansıtmam lazım. Şimdi yengeç burçlarının çok yakınlarından, dostu ve arkadaşından bir zarar göreceğini veya gördüğünü görüyorum. Bir yakınınızdan, sevdiğinizden, değer verdiğiniz birinden zarar da görmüş olabilirsiniz. Veya önümüzdeki günlerde görebilecek de olabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar sizin dostunuz dediğiniz ya da sevdiğim dediğiniz insanda menfaat çıkar görüyorum. Siz bunu da az çok aslında sezinlemişsiniz arkadaşlar. Ama yine de devam ediyorsunuz bu dostluğa ya da ilişkiye. Yani bu dostluk babında da olabilir. Bir e, ilişki, gönül ilişkisi babında da olabilir. Bile bile devam ediyorsunuz. Ama şunu görmelisiniz. Kartlar diyor ki artık aç gözünü, aç. Karşındaki insan sevdiğiniz de olabilir, çok yakın arkadaşınız ve aileniz de olabilir. Karşındaki insan senin iyi niyetini, senin durumunu, senin her şeyini kullanıyor. Ve sen de bunu biliyorsun, farkındasın ama yok yok deyip geçiştiriyorsun diyor. Yanlış diyor. Kafanda birçok e, karmaşa var yengeç. Buradaki kartlardan görebiliyorum. O kadar kafan karma karışık ki e, ne yapacağını şaşırıyorsun. Kafanda çok büyüttüğün şeyler var. Bu da sana karşı yapılan hani e, hatalardan diyeyim, biriktirmişsin artık. Çok şey yapılmış sana. Bunu da düşünüyorsun. Ve kartlar diyor ki artık bak. Şimdi gerçekten de güzel bir ilişkiniz var ise bu ayrı bir şey. Lakin ilişkilerinizde sürekli ayrıl barış, ayrıl barış, ayrıl barış böyle gidiyorsanız bu ilişkinin sonu yok. Boşu boşuna vakit geçiriyorsunuz diyor kartlar. Birbirinizi çok seviyorsanız ve çok güveniyorsanız bu ilişki zaten devam ederdi diyor kartlar. Anlatabildim mi arkadaşlar? Mesela bazı yengeçlere kader çarkı çıkmış. Bu ne demek? Yaşadıkları olumsuz ne kadar şey varsa artık bunun şu dakikadan itibaren düzeleceğini, artık her şeyin kötü günlerin geride kaldığını, e, zamanla yaptığınız hem sevgi babında hem iş babındaki birikimlerin artık sonucunu, emeklerin, birikimlerin, o güzelliklerin sonucunu artık alacağınızı söylüyor bu kartlar. Şimdi maddi olarak baktığımızda yıllardan beri bir emek gösterdiğiniz bir şeyler varsa onların artık emeğinin karşılığını alıyorsunuz yengeçler. Çok uğraştınız, çok çaba sarf ettiniz ama artık bunun hani hep diyorsunuzdur ya ne zaman ben karşılığını alacağım bu emeğimin, artık alıyorsunuz. Zamanı gelmiş, kader çarkı dönüyor. Bu şey de olabilir. Mesela bir kariyer sahibisiniz, bir iş yerinizde. E, o işinizde çok emek gösteriyorsunuzdur. Artık Üst kademeye yükselmek sizin hakkınızdır. Ama geçmişte hakkınız yeniyordur, yükselemiyorsunuzdur, üzülüyorsunuzdur. Kartlar diyor ki artık şu dakikadan itibaren sen o emeklerinden dolayı o hakkını alacaksın. Önün açık. Artık bu senin hakkın, bir üst mertebeye yükseleceğini söylüyor. Bazı yengeç e, kadınların, ben bayan kelimesini kullanmayı sevmiyorum. Bayan diye bir şey bana ters geliyor. Kadın diyorum arkadaşlar. E, bekar yengeç kadınlarının önünde de kadersel bir iyi, kalbi temiz, dürüst bir erkeğin çıkacağını da söylüyor. Görüyor musunuz? Bu karşınıza çıkacak erkek de de e, evlenebilirsiniz. Geleceğe dair bakın e, çok bereketli hem ilişki hem toprak olarak evliliğiniz çok mutlu olacak diyor. Karşınıza bir tane erkek çıkacak e, ve o kişiyle bir ilişkiye başlayacaksınız ve çok da mutlu olacaksınız diyor. Aynı zamanda bakın güneş kartı da çıkmış. Güneş kartı artık yengeç burçlarının şans, şansın da şansının en üst seviyede olduğu zamanın başladığını, artık şu dakika itibariyle bu zamana girdiniz. Bu ne demektir? Kafanızda koyduğunuz bir şey varsa onu artık yapıp planınızı devreye sokacaksınız. Ya da çok büyük bir şey almak istiyorsunuz. Eskiden beri hayaliniz bir şekilde çok büyük şans ve bereketle bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Kader çarkı değişiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu zamana kadar yaşadığınız bütün kötülü, kötü zamanları, kötü günleri, anları artık diyor ki kartlar geçmişi çöpe atıyorsunuz. Önünüzde muhteşem, bereket, bolluk, şans dolu bir hayat başladı. Bunun da kıymetini bil. Artık eski düşüncelerden de çık diyor. Çünkü siz sürekli geçmişle ilgili olan hem duygusal hem maddi, karışık hem ailesel ne varsa sürekli bunları düşünüyorsunuz. Bunların içinde de kayboluyorsunuz. Bu şekilde yapma diyor. Bu yanlış yengeç. Bu şekilde yaparsan kaybedersin. Yapmamalısın. Artık geçmişi geçmişte bırak. Arkanızda kuyu kazan insanları söyledim. Bakın burada. İlişkinizde de e, mesela üçüncü kişiler tarafından problem yaşayıp ayrılan yengeçleri de görüyorum. Bu ikinci, bu üçüncü kişi arkadaşlar gerçekten de e, sizin o büyük sevginizi kıskanan, istemeyen kötü niyetli insan. Bunun oyununa gelmeyin.
Bunun yüzünden kafanız karışıyor ve bu ilişkiye zarar veriyorsunuz diyor. Bunu yapmamalısınız. Baktığınız çevrenizde ilişkinize zarar vermek isteyenler var ki veriyorlar, atları geçiyor. Bunun karşınızdaki e, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanla konuşun ve bu kişiyi hayatınızdan çıkarırsanız tamamen artık ilişkiniz rahata erecek diyor arkadaşlar. Esnaf dostlarım, kardeşlerim, büyüklerim, abilerim için de, ablalarım için de şunu söylüyorum. Bereket kapısı açılıyor. Artık olumsuz olan kafanızın böyle içinde kurcalandığı düşüncelerden, ya ben nasıl ödeyeceğim, ben nasıl yapacağım, nasıl para kazanacağım gibi şeylerden artık tamamen kurtuluyorsunuz. Kader çarkıyla beraber önünüze bolluk, bereket dolu günler geliyor. Şanslısınız. Yapmak istediğiniz yapın. Almak istediğiniz yapın. Alın. Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Gibi gibi arkadaşlar. Evet. Yengeçleri de bu şekilde gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip de yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.